A B D Başkanı Joe Biden, Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya üyeliğine itirazını değerlendirdi. Biden, Türkiye'ye gitmeyeceğim ama sanırım iyi olacağız ifadesini kullandı.
I think uh, I, I'm not going to Turkey, but I think uh, we're gonna be okay.
A B D Başkanı Biden, Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine itirazına bu sözlerle karşılık verdi.
I think uh, I, I'm not going to Turkey, but I think uh, we're gonna be okay.
Biden, Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliğini kuvvetli bir şekilde desteklediğini söyledi.
I'm gonna say one thing. I'm, I'm gonna be, I got a call months ago from the president of Finland, wanted to come and see me. I saw him. He told me what he was thinking about, and I got a call that both uh, the leader of Finland and Sweden are coming to see me on Thursday. I think we're gonna be okay.
A B D Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan ise Türkiye ile görüşmelerin süreceğini açıkladı.
With just an update in terms of the president's.
Sullivan, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği konusunda süreci kolaylaştırmak için Türkiye ile görüştüklerini ve Türkiye'nin güvenlik kaygılarının karşılanabileceğini ifade etti.